Neden gafdil Eminsin değil mi? Bunlar daha önce gördüğüm Bizans sikkelerine pek benzemiyor da. Sikke sikkeye benzemez abi. Bunlar Bizans kralı 3. Gustinius. Hmm, sallayamıyorsunun kendi adına bastırdığı sikkeler. Ha, öyle mi? Tabii abi. Bütün Bizans bu parayı kullanırmış o zamanlar. Çünkü bunun sahtesini yapmak mümkün değilmiş. Ya. Ama bunun üzerinde İngiliz kraliçesi Elizabeth var. İngiltere demek değil mi o? Bizans'la ne, ne, demek alakası? ne alakası var? Aşk olsun. Seni dolandırıyor muyum yani abi? <laughs> Bizans o zamanlar neredeydi sayın abiciğim? Soralım. Neredeydi? Neredeydi? İngiltere'de değil miydi? <laughs> yani öyle bir şey dedin ki abiciğim, seni de duyan Bizans hakkında hiçbir şey bilmiyorsun sanacak. <laughs> Yok canım, tabi biliyoruz. Bizans o zaman İngiltere'deydi. Maşallah, tarih profesörü gibisin be abi. Seni dolandırmak mümkün mü? Şu gözlere bak. Cin gibi maşallah be. Neyse ben parayı alayım abi. Yaşa. Buyur baba, hayrını gör sikkelerin. Allah, sikkelere bak. Sen gel, sen gel, sen, sen, sen diyorum ha. Saç Yeti abi sen. sen. Sen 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 abi sen. Mürken, ah. oldum seni, saç ekelim saç. Tumanların sen aşkına. Sipalinin aşkına saç be. Euro saçarım ben de pembeciğim. Paraların efendisi bir euro. Sami. Paraların efendisi olsa ne yazar kardeşim? Kağıt değil mi He? neticede? Altının yanında lafı mı olur? Hadi bakayım. Aa, sat, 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 sat. Çin altı bunda. Çin altı bunda. Hadi bakayım. Hop, apa. hoppa. Hoppa. Ana. Altın saçar be! Ana. Ana. Altın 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 saçar Altın Altın Anam ama bu güzzana kartı 100 lira at at ay at. at at Yaşa at, at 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 sana at at, at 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 Gerçekten de bozuk parası bu be. Altı kırık beter baytap geçer bizler. Östaki burusuna tükürdüğümünün ay ay şeyi ayarsızı işi gücü bizim maytap geçmek ha Allah'ın cezası. At hop oh, oh. hop at abi hoppa hop <laughs> at, at abi at ferah değildin mi? Ben sirklerde geçen bir çıkmış köpekler at at gibi ne hoplayıp zıplıyorsun oh. dur. Ne nasıl yani? oh. ben. Oh. dur adam altına diye be mu be? <laughs> Hadi, hadi, bak, bak. sahte Hop. bu abi. Bak. bak, bak sahte, sahte. Hakikaten de sahteymiş. Aşk olsun be abi. Bozuk para gibi harcadın beni be. Rezil ettin beni be. Hı. Utanmaz. <laughs> Şaka yaptım size be Ferhat. Ha, Amma bak, geldiniz tezgaha. <laughs> Seni gidi havası kaçmış. Tekeri yan yatmış. Şahsiyeti, kağıt elveden mamur şampuanı bizimle maytap geçmek için git git paraları altın suyla batırdın getirdin hiç gücü yok mu anam seni? yok be peki. Aslında başka bir adamı dolandırmak için hazırladım bunları. Bildiğin İngiliz bozuk paralarını altı suyuna batırıp elemana Bizans sikkesi diye kakaladım. Zaten bu parayı bir o yedi <laughs> bir de Ferhat. <laughs> Aşk olsun abi ya. Sen geri milleti dolandırmaya mı başladın be? Anne hani tüyü sen? Ya Dolandırıcılarla ilgili bir roman yazıyorum da... ...orada kullanmak için yaptım bu numaraları. Romanda kullanmak için yani. Yanlış anlamayın. Arada da Ferhat'ı kek be. işte. Be. Fena mı oldu? <gülüyor> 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 Naş! Sat, sat, sat! <laughs> ne sat, şey, sat, gir. sat, Ben! sat! Ver! Sil, altın bunu! Sat, sat, Git kitabını yaz hadi! Sen şimdi bunlar... ...Bizans sikkesi diyorsun değil mi? Satan adam öyle söyledi baba. Bizans sikkesiymiş bunlar. Sen... Ne? İngiliz parasını altın suyuna batırıp... ...kerizlemişler seni. Nasıl gelirsin bu tezgah? Vallahi anlamadım baba. Bizans sikkesi gibi geldi bana. Konuşma konuşma! Sağlık sigortan var mı senin? Var baba. Dayı oğlunun malın gözünden SSK yaptırmıştık. Niye sordun ki? Lazım olacak da onun için evladım. Aa! Aa! Nasıl keklenirsin? Benim paramı nasıl dolandırıcılara kaptırırsın? Alın şunu. SSK hastanesinin önüne bırakın. Tamam, baba. Bir dakika. Sana bu altınları satan dolandırıcının adı neydi? Bitireli baba. Güzel. Önce bunu SSK'ya bırakın. Sonra da bana o Beterel denilen dolandırıcıyı bulup getirin. Baş üstüne baba. <laughs>